Bize. Sebebini söyle.
Ben hiçbir şey anlatmak istemiyorum Esra.
İhsan niye nişanlını?
Ben konuş, ben açık konuşmak istemiyorum gerçekten ya. Konuşturmayın beni ya. Gidin ya. Vallahi konuşmak istemiyorum. Gidin.
Ne, nereye gidecekler? İhsan bana da şu sorunun cevabını ver.
Ya gidin derken
Şimdi Bahar, Bahar da tutarsız, sen de tutarsız.
ben kabul ediyorum.
Fakat benim kafamı en çok karıştıran Bahar hayır hayır diyordu.
Esra Erol'u izliyor.
Tamam. Bahar evet dediğinde sen niye hayır dedin?
Esra Erol.
Oğlum abla artık bitti gitti.
Bir gecede.
Diyorum ki niye daha bir gecede bu gecede tamam mı bir gecede?
Ben çocuk için seni kabul ettim. Kendim için ya.
Bahar.
Dün diyordun ya çocuğu şey yapıp duruyordu çocuk için kabul et.
Vallahi ne yapıyorum kızım biliyorsun, sabah bir kalktım dedenin telefonuyla.
Niye kabul ettin şimdi de işte buradasın.
Gerçekten ben kendimi kurtarmak için
Bas bas bağırıyor.
Kurtarmak için değil İhsan.
Ya bugün için belediyeye gidecektik, bu yapıla, yapılandırmalar var ya belgeler için.
Gider ailesi.
Babanla da dün konuştum, dedim Ahmet sen salı günü evdesin, seninle gideriz dedim.
Sen gidersin kardeşine. Ya bu kadar kolay hayatım.
Tamam dedi. Deden habire aramış. Neymiş efendim, niye geç cevap vermiş.
Cümlemi tamamlayamadım.
Ondan sonra neyse gitmedim. Sonra Ali kalktım, sobayı yaktım, kahvaltı hazırladım. Aleyna'nın canlı dersi vardı.
Hayatımızı bu kadar
Onlara katıldılar işte. Sonra bir baktım Oktay'la yaz, ha, anneannenlerle falan toplu konuştuk.
Olmuyor işte.
Sonra cığıma bir baktım Oktay, Yasemin, Mehmet geldi.
Olmuyor abla işte olmuyor.
Dişçiden direkt buraya geldiler.
Olmuyor abla işte.
Neyse Mehmet bir, kahve, bir fincan kahve içti gitti.
Olmuyor abla, olmuyor.
Ama şeyler ne diyecektim, Yasemin'le Oktay oturuyordu.
Olmuyor. İçinde yok. Aslında belli değil abla.
Aleyna o taksiyle gelen kim karşıda, bak bakayım.
Motoru
Bak şurada. Abim mi? Ondan sonra yok canımız bunu istiyor, yok canımız bunu istiyor. Söylemek istiyor. Ayı kalktı mangal yaptı Oktay amca. Ya yaptın yaptın git evinde zıkkımlan hemi. Ondan sonra dedeni, babaanneni, amcanı tekrardan çağırdı.
Daha fazla da uğraşmaya gerek yok Esra Hanım.
Aa, yemin ediyorum o kadar başım ağrıyor ki bugün. Sonra kalktık onlar, e, şey, aha şu anda mutfağım yığılı. Ondan sonracığıma yo temizlemiyor soğuk diye.
Herkes işte İslam konuşuyor buradan. Esra'nın üstünde burada hak hukuk yok.
Hak hukuk mu?
Tabii.
O çocuğun hakkı
Ondan sonra onlar gitti. Şimdi ben de bir hele bir çay katsam Aleyna.
Alamadı ama buradayız işte.
Bir, Allah belanı versin, ayağıma bastın.
Evet.
Aa, pardon pardon.
Ondan sonra şimdi ben de önce bir aşağı ineceğim şey odunu kovalarımı doldurmaya. Sonracığıma da mutfağa geleceğim. Sonra da babanı arayacağım. Biraz daha geçsin öyle arayayım diyorum. Şekeri de ver kaşığımla beraber. Öyle yani.
Kayınva, eski kayınvalidem ya da annesi bana şunu yaptı, kayınbiraderim bunu yaptı, eniştesi bana bunu yaptı.
He? Ayırdım ayırdım.
Ben bunun, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle Çok uzun yıllar yaşanacakları o kadar resim resim kafamda ki
Ay, ayırdım onun yanına çorba mı yapayım, pilav mı? Mutfakta kızım, mutfakta ferman yok.
siz büyümediğiniz, akıllanmadığınız sürece hiç bitmeyecek.
Ondan sonra öyle işte. Bugünü de böyle atlattık ama başım çatlıyor kızım bugün.
Bunun da ilacı yok ki hayatım, deresinde o ilaçtan sonra bir birey olabilsin, aklın başına gelsin, mantıklı düşünebilirsin.
Öyle.
Esra Hanım, ben İkram'ın çocuğuna karşı falan da düşünmüyorum, kaçıracağını da düşünmüyorum.
Ya bir kere benim kocam yok o evde. Niye toplanıp bana geliyorsunuz?
Tamamıyla bütün sorumluluğu anneye verecektir.
Yani mantıken düşündüm de annem nerede?
İkram'ın bana bütün meşhur telefon hattındaymış. Alo.
Annenleri babanları çağırıyorsun. Niye evinde yapıp da? O zaman deyin ki hadi gel. Vallahi dedi ki çiftliğe gidelim. Ki dedim Oktay hem başım ağrıyor hem çok işim var dedim. Hem de soğuk dedim. Al çoluk çocuğunu git. Eğer gözün varsa Allah gözümü çıkarsın. Sen biliyorsun ben öyle şey yapmam.
Aynen.
Ondan sonra e, ona işte biraz sinirlendim.
Aklamaya geldik. Önce ailene sor sen bunları, tamam mı?
Seni pek sanmıyorum. Kocasıyla barıştı.
Biliyor, biliyor kimin olduğunu biliyor.
He barıştı gitti ya.
Yok yok yani ne bileyim gidip orada tribini uzatmıştır o. Onun öyle huyu var.
Hiç bilmiyorum kardeş, hiç sormuyorum. Hiç ilgili...
Babaannem geldi mi hiç aklına?
Sormak istiyorum. Ya siz herkes birbirinin hakkında bu kadar şey biliyordu da
Bize mi?
He.
bu nişanlar, ver şu nişan görüntülerini.
Gelmez mi?
Verin şuraya. Bu nişan görüntüleri takılırken karşısına şakkıdı şakkıdı oynarken bunları bilmiyordunuz.
Gıcıklar, gıcık gıcık. Gıcıklar bir kere soğuklar.
Ayrılırken mi hepinizin aklına geldi ya?
Sen ne yapıyorsun mutfakta?
Hayda.
Yemek mi hazırlıyorsun?
Bak pastalar, yüzükler, yıldızlar hepsi yapılırken hiçbir şey bilmiyor
Vallahi ben bugün yemek yapmadım. Dünkü yemeğim vardı.
Tamam.
muydunuz?
Barbunyayla pilav, ayran. Onları ısıttım. Ben de bugün şeye gittim. Kadir'in halası mide kanseriymiş de.
Dedim ha.
He.
Bilinmeye gelen biri varsa senin kardeşin.
Onun, ona gittim, geçmiş olsun.
Maskeli.
He he. O da öyleydi. O kadın yani diğerleri gibi olsa gitmezdim zaten.
Kes sesini, sana ne be?
Çocuk.
Yanımda
Siz hiç bilmiyorsunuz zaten.
Ha iyi.
Çocuğu hepiniz Türkiye'yi bizi
Esra Hanım ben daha konuşturmak istemiyorum.
yemek yiyeyim, ararım yine.
Kadir
Ara o Ferman Ali Alenak'la bir görüşmem lazım. Şerefsiz ya.
Ama annem bir fena oldu, bir fena oldu.
Hayır, size dedim ki bir telefona bağlı.
Belli belli artık atılarak geliyor, gülerek geliyor telefona.
Yaptı var ya. Atılıyor.
Maşallah.
Size herkese istiyormuş.
Ya.
Sen benim takdir belgemi gördün.
Şimdi bak hatırlıyorum. Dedim ki ya benim
Yok. Sen mi aldın
Kız ben attım ya akşam size mesaj.
ailem dedim ne alaka dedim, ben dedim kendi sorunlarında olan kardeşimle bile bağlantım yok. Yani hiçbirinden kimseye hayır yok dedim.
mesajı?
Onu söyledim.
İşte şeyden WhatsApp'tan karnesini.
Görmedim.
Ya görüldü yaptı, demek ki Kadir görmüş.
Esra abla kalabilir miyim lütfen?
Kadir bir daha.
Kız var orada.
Bir
<laughs>
Buradayım ne yaparım dertlerine yardım et.
Duruma mı koydun?
Hem durumda var hem size attım. Kadir'in numarasını attım.
Benim anneliğime hiç kimse laf edemez Neşet abi, bu bir.
Durumda yok. Bir de Kadir WhatsApp'ını kaldırdı bir daha indirdi ya, bir şeyler olmuş bugün WhatsApp'ına.
Yine tarafımı bozmuyorum sana karşı. Sen niye eşin hamile diye dar
He, ondandır. Durumumda da
Lan oralara mı geldin?
Yazıyor.
Oralara geldi.
Aha at.
durumumda da var.
Diyor ki Murat
Atarım ben. Siz yemeğinizi yiyin.
Tamam.
temizle diyor. Aynen öyle.
Hadi soğutma.
Tamam annem.
Hadi görüşürüz anneciğim. Hadi öpüyorum. Hadi bay bay.
Ben ne söylüyorum, iyi dinleyin o zaman.
Buyurun.
Beni de dinliyor musunuz Esra Hanım?
Dinliyorum.
Ben çocuğa dava açtın, haklı adama.
Şimdi eşine eşin Evet kanıtla, hadi kanıtla.
Savcına dava açtın. Böyle insanlardan ne beklersin? Neyi kanıtla ya? Herkes biliyor sizin ne olduğunuzu ya.
İki defa gittiniz kapıya da kız istediniz. Siz niye neredeydiniz bu olaylar olurken?
Bu olaylar nişanlıyken oldu zaten.
Hadi yapmayın Allah Tamam, o zaman açsaydınız, bağlantınızı kesseydiniz, girip çıkmasaydınız istemeye eve.
Çareydim dünyanın rengine kandım aslan, ne yapayım?
Ne?
Mecburduk işte.
Ha, ne?